Şiddet dendiğinde aklımıza neler gelir? Birine veya bizzat kendimize uygulanan şiddeti ve şeklini nasıl anlarız? Bilinen şiddet türleri nelerdir? Örtülü şiddet nedir ve türleri nelerdir? Şiddeti ve bu şiddeti uygulayan kişileri ne yaparsak ya da nasıl davranırsak engelleyebiliriz? Şiddet türlerinden korunmak için neler yapabiliriz? Gelin isterseniz bizzat kendimiz için olduğu kadar içinde yaşayıp etkileşimde bulunduğumuz toplumumuz için de oldukça önemli bir konu olan şiddet nedirle başlayalım podcast'imize. Şiddet kısaca bir kişiye veya gruba zarar vermek, acı çektirmek, baskı uygulamak veya onları tehdit etmek amacıyla yapılan fiziksel, duygusal, psikolojik, sözel, cinsel, siber, ekonomik veya toplumsal olarak yapılan eylemlerdir diyebiliriz. Şiddet, fiziksel güç kullanarak veya güç kullanma tehdidiyle gerçekleşebileceği gibi sözler, davranışlar veya diğer yöntemlerle de uygulanabilir. Şiddet, uygulandığı yere göre huzurun ve güvenliğin tehdit edilme sorunudur. Uygulanılan kişide veya toplumda hak ve özgürlüklerinin olumsuz yönde etkilenmesi anlamına gelir. Şiddet, bireysel olarak uygulanabildiği gibi belli bir topluluğa da çeşitli yöntemlerle uygulanabilir. İsterseniz konunun tam da bu kısmında bilinen şiddet türlerine kısaca bir bakalım. Ne dersiniz? Fiziksel şiddet. İnsanlar tarih boyunca ve maalesef bugün de dahil kendi akıllarını kullanamadıklarında şiddete başvurmuşlardır. Hatta diyebilirim ki fiziksel olarak darp etme, itme, tekmeleme, yumruk, tokat atma, delici ve sivri cisimlerle veya ateşli bir takım silahlarla zarar verme, hatta cinayete kadar varabilen bu şiddet türünü uygulamaktan vazgeçememişlerdir. Aslına bakarsanız fiziksel şiddet primitif bir davranış şeklidir. Yani onları modern dünyada yaşayan insanlar gibi değil de ilk çağın evrimleşmemiş insanımsılarından sayabiliriz. Kişiye doğrudan yani fiziksel varlığına yönelik yapılan bu tip saldırılar şiddet türlerinin en başında gelir. Sözel şiddet. Konuşma eyleminin başladığı zamanlar aynı zamanda kelimelerin tılsımlı birer büyü olarak kabul edildiği zamanlardır. Hatta sihirbazların ağzından hiç düşürmediği abrakadabra sözü çok eskiden hasta olanları iyileştirmek için söylenen şifalı ve tılsımlı sözlerdi. İşte bu yüzden insanlar sözlerin gücünü kullanarak kişinin duygusal ve psikolojik olarak incinmesine neden olabilmektedir. Hakaret etmek, küfür etmek, aşağılamak, sözel şiddete verilebilecek başlıca örnekler olarak gösterilebilir. Cinsel şiddet. Bu şiddet türünü aynı zamanda fiziksel şiddet olarak da görebiliriz. Birinin rızası olmadan baskı veya zorla yapılan her ilişki cinsel saldırı anlamına gelir.
Duygusal şiddet. Kişinin kendine güvenini, saygınlığını, özgürlüğünü ya da değerini zedelemeye yönelik yapılan eylemlerin bütünüdür. Tehdit etmek, aşağılamak, kısıtlamak, bir takım zayıflıklarla veya kusurlarla alaya almak, dalga geçmek, duygusal şiddete örnek olarak gösterilebilir. Kusur görene aittir diye çok güzel bir söz vardır. Gerçekte uygulanan duygusal şiddet, şiddeti uygulayanın ne kadar zayıf ve kompleksli olduğuna işaret eder. Ekonomik şiddet. Bir kişinin ekonomik özgürlüğünü kısıtlamaya yönelik yapılan eylemlerdir. Maddi bağımsızlığın elinden alınması, kişinin mali kaynaklara erişiminin engellenmesi gibi durumlar ekonomik şiddete örnek olarak verilebilir. Siber şiddet. İnternet ve dijital platformlar aracılığıyla yapılan saldırılar, tehditler ve tacizlerdir. Siber zorbalık, kişisel verilerin kötü amaçlı kullanılması, izinsiz dağıtılması ve buna müsaade edilmesiyle dijital şiddete örnek olarak gösterilebilir. Toplumsal şiddet. Bir kişiyi veya belirli bir gruptaki insanları hedef alan toplumun bütününü etkileyen şiddet türüdür. Irkçılık, ayrımcılık, homofobik tutumlar gibi eylemler toplumsal şiddeti artırıcı örnekler olarak verilebilir. Gözle görülebilen şiddet türlerine kısaca baktıktan sonra gelin isterseniz biraz da gözle görülmeyen, dışarıdan öyle kolayca fark edilmeyen ancak uzun vadede ciddi tahribatları olan örtük şiddet türlerine bakalım. İzolasyon. Bir kişiyi sevdiklerinden, sosyal çevresinden izole etmek, onunla iletişimi kısıtlamak, aile ve arkadaşlarıyla görüşmesini engellemek örtülü şiddetin en önemlilerindendir. Kültürümüzde evlenen gelinin eline kına yakılırken söylenen bir türkü vardır. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar diye. İşte bu türkünün hikayesi izole bir insanın ne hale geldiğini ve sonunun oldukça kötü bittiği bir durumu anlatır. Şimdi bu türkünün hikayesini anlatarak canınızı sıkmayayım ama internete girip bakmanızı da çok isterim. Sadece şunu bilmenizi isterim ki izole olan birey zamanla destek sisteminden yalıtıldıkça kendini savunmasız ve güçsüz hisseder. Böylece bir şiddetin sadece psikolojik olarak değil, biyolojik olarak da ciddi etkileri olabilir. Kontrolcü davranışlar. Bir kişiye aşırı derecede kontrolcü davranmak, her adımını takip etmek, kararlarını sorgulamak ve kısıtlamak örtülü şiddetin başka bir örneğidir. Bu tür davranışlar bireyin özgürlüğünü kısıtlayarak bağımlılık duygusu oluşturur. Bağımlı hale gelen kişi tek başına hiçbir şey yapamaz hale gelebilir. Bu durum, bu durum yüzünden kişiler ağır depresyona girebilir. İçine kapanarak iletişimi kesebilir veya kendine zarar verdiğini bile bilmeden mazoşist eğilimler gösterebilir. Yapacağı her şeyin söylenmesi veya her davranışın kontrolcü bir şekilde uyarılması bireyin sürekli bir mutsuzluğa girmesine sebep olur. Anhedonik bir yaşamın da sürdürülebilir olmadığı açıktır.
Eleştiri ve aşağılama. Sürekli eleştiri ve aşağılayıcı sözlerle bir kişinin özgüvenini zedelemek, kendine olan inancını azaltmak, örtülü şiddetin duygusal boyutuna verilebilecek önemli bir örnektir. Düşünsenize, yaptığımız her eylem, söylediğimiz her kelimenin eleştiriliyor olması, her bir davranışa kulp takılarak aşağılayıcı bir tutumla ve kibirle yaklaşılması özgüvenimizi azaltarak kendimizin ne kadar değersiz olduğunu hissettirmez mi? Daha önce de söylemeye çalıştığım gibi kelimeler tılsımlı birer büyü gibidir. Dikkatli kullanmak gerekir. Tam tersi bir davranış bilinçli bir seçimdir ve bizzat kötülük alametlerindendir. Manipülasyon. Bir kişiyi aldatıcı veya yanıltıcı bilgilerle yönlendirmek, onun kararlarını etkilemek, düşüncelerini, davranışlarını taraflı olarak şekilde müdahale etmek örtülü şiddetin manipülatif bir yönüdür. Yol göstermek, rehberlik etmek gibi yalancı bir maskenin ardına saklanabilecek bu tür şiddet türü en az fark edilen şiddet türü olabilir. Günümüzde sadece bireyler arasında değil, siyasette, ekonomide, toplumsal olaylarda, hatta bireysel seçimlerimizde bile kullanılan bu yönlendirmeci tutuma karşı dikkatli olunması gerekir. Sessizlik yemini ve görmezden gelme. Bir ilişki veya iletişim sürecinde bir kişinin diğer kişiyle aniden ve açıklama yapmadan iletişimi tamamen kesmesinin mağdur olan kişi üzerinde uyguladığı örtülü şiddet türüne bir örnektir. Ghosting olarak da bilinen bu şiddet türü uygulanan kişide duygusal gelgitlere, özgüvenin zedelenmesine, endişe ve yüksek strese, öfke ve kızgınlığa neden olabilir. Podcast'ın bu bölümünde şiddeti engellemek ve şiddeti uygulayan kişilerle başa çıkmak için neler yapabiliriz, nasıl önlemler alabiliriz, bir de ona bakalım isterseniz. Şiddeti engellemek ve bu konudaki mağduriyeti gidermek için çeşitli stratejiler ve önlemler alabiliriz. Aynı şekilde şiddet türlerinden korunmak için de bilinçli ve proaktif adımlar atarak kendimizi ve çevremizdekileri bilinçlendirebiliriz. İşte şiddeti engellemek ve şiddet türlerinden korunmak için bazı önemli adımlar. Farkındalık ve eğitilme. Şiddetin farklı türleri hakkında bilgi sahibi olabilir ve bu konuya daha fazla farkındalık geliştirebiliriz. Eğitim ve bilgi şiddetin belirtilerini tanımamıza ve kendimizi korumamıza yardımcı olacak önemli bir unsurdur. Sağlıklı ilişkiler geliştirerek daha saygılı ve eşitlik temelli ilişkiler kurmaya özen göstermeliyiz. Hem romantik ilişkilerde hem de arkadaşlık ilişkilerinde duygusal destek ve anlayışın olduğu ilişkiler sağlamak şiddetten korunmada etkili bir yöntemdir. Sosyal destek ağları oluşturarak güvenilir arkadaşlar, aile üyeleri ve danışmanlık hizmetlerinden oluşan bir sosyal destek ağı oluşturulabilir. Şiddetle karşılaşıldığında başa çıkma konusunda yardım alınacak kişiler listesi yapabiliriz. İletişim ve sınırlar konusunda becerilerimizi geliştirerek kişisel sınırlar koymak, diğer kişilerin davranışlarını anlamak ve zarar verici ilişkilerden uzak durmak adına kendimizi geliştirebiliriz. Şiddet türlerinden herhangi birine maruz kaldığımızda yetkili kurumlarla iletişime geçerek durumumuz hakkında bilgilendirme yaparak yetkili mercilerden yardım alabilme hakkımızı sonuna kadar kullanabilmeliyiz.
Unutmayın, şiddet en çok kişinin kendini yalnız hissettiğinde uygulandığında yıkıcı etkileri olan bir durumdur. Eğer ki yardım alabileceğiniz kişiler ve kurumlar varsa uygulanan tüm şiddet türlerinden kurtulabilirsiniz. Yine unutmayın ki şiddetin hiçbir şekli kabul edilemez ve kimse şiddete maruz kalmayı hak etmez. Şiddetle mücadele etmek için toplum olarak birlikte çalışarak bilinçlenmeli ve destekleyici bir ortam oluşturmalıyız. Şiddet konusunda herhangi bir endişeniz veya deneyiminiz varsa güvendiğiniz bir kişiye veya yetkili kurumlara başvurmayı ihmal etmeyiniz. Şiddet gücün değil, zayıflığın işaretidir. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.